Ah benim emmiğim. Ah benim.
Arda! Arda gel gel gel.
Evet Ahmet Hocam, yine Edremit maçı üç puan. Akıncılar dolu dizgin gidiyor hocam.
Teşekkür ederiz.
Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz. Çok şükür Rabbime bugünleri de gördük. İyi bir maç oldu bizim için. Her maç bir final olmaya başladı. İyi gidiyoruz. Devre arasında bir maçımız kaldı. Allah nasip ederse lige bir format atmak istiyoruz. Sultanbeyli maçı bizim için çok güzel bir maç olacak. Bu özgüvenle inşallah oradan da puan ve puanlarla döneceğiz. Maçtan önce dedik, kaderimizde üç tane sonuç var. Yenmek var, yenilmek var, berabere kalmak var. Ama biz bu kaderin içinden nasibimiz olan üç puanı isteyerek, çalışarak, inanarak aldık. O yüzden ben bütün futbolcularıma, yöneticilerime, başkanlarıma, taraftarımıza, herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu şekilde devam ederiz. Hep bu şekilde iyi puanlarla, güzel e, anlarla, atmosferle lige devam, devam ederiz. Devre arasında da iyi bir çalışma ortamıyla, güzel bir çalışma ortamıyla, nokta atışı takviyelerle inşallah ikinci yarıya da hazırlanırız. Ben bütün herkese, bütün Akıncılar camiasına, Tavşanlı'da bizi seven, sevmeyen, bütün futbola ilgi duyan herkese çok teşekkür ederim. İzlemeye devam etsinler, bize destek vermeye devam etsinler. Teşekkürler.
Başarılar diliyorum.